Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu Ocağı'na devşirme usulüyle asker toplanması usulünü kanuni hale getirdi. Edirne Sarayı'nda Enderun Saray Mektebi'ni açtı ve burada devşirme kökenli Hristiyan aile çocuklarının devlet adamı olarak bu saray okulunda yetiştirilmesini sağladı. Çok fazla hayır yaptığı için Ebulhayrat anıyla, adıyla anıldı. Ankara Basıkhisar nahiyesi de yaptırmış olduğu köprüden elde edilen köprü geçiş ücretlerini Mekke Medine'ye fakir fukaraya gönderdi. Yine her yıl Kabe'nin bakımı, tamiri ve onarımı ve orada Hazreti Peygamber'in soyundan gelen kişilere hediyeler göndermek üzere Sürre-i Hümayun adıyla anılan ya da Sürre Alayları adıyla anılan bir heyeti her yıl hac kafileleriyle birlikte Mekke'ye ve Medine'ye gönderdi. Bu e, hükümdar kimdi, hangi Osmanlı padişahıydı diye bir soru sorsak cevabımız ne olur? Evet, ikinci Murat. Tekrar ediyoruz. Hayır babası anlamında Ebulhayrat unvanını kullandı. E, Edirne Sarayı'nda Enderun Mektebi'ni açtı. E, Kapıkulu Ocağı'na, Acemoğlanlar Ocağı'na, Yeniçeri Ocağı'na devşirme usulüyle Hristiyan aile çocuklarının alınmasını kanuni hale getirdi diyoruz.